Daha önce Flash'taki kütüphane elemanlarının zaman çizelgelerinin birbirlerinden bağımsız ve hatta ana filmin zaman çizelgesinden de bağımsız hareket edebileceğini görmüştük. Şimdi ise iç içe animasyon yapmak için kullanabileceğimiz tekniği göreceğiz. İç içe animasyonlar yapabilmek için gene kütüphane elemanlarından yararlanıyoruz. Ancak şu ana kadar görmüş olduğumuz kütüphane elemanlarından grafik ve buton bu iş için elverişli değildir. İç içe animasyonlar yapabilmek için üçüncü tür olan Movie Clip türünü kullanmamız gerekmektedir. Movie Clip'ler içlerinde animasyon da barındırabilen özel kütüphane elemanlarıdır. Movie Clip'leri daha net bir şekilde anlayabilmek için bir örnek yapalım. Örneği yapabilmek için bir kütüphane elemanına ihtiyacım var. Sahne üzerine bir daire çiziyorum. Bunu seçtikten sonra kütüphaneye sürüklüyorum ve türünü grafik olarak belirliyorum. Ve isim olarak da top diyorum. Şimdi içerisinde animasyon yapacağımız kütüphane elemanını oluşturmam gerekiyor. Sahneden topu seçip siliyorum ve boş bir kütüphane elemanı oluşturmak istiyorum. Boş bir kütüphane elemanı oluşturabilmek için kütüphane panelinin sol alt tarafında bulunan New Symbol butonuna tıklıyorum ve açılan pencereden türü Movie Clip, ismi ise zıplayan top olarak belirliyorum. Şu anda Flash otomatik olarak zıplayan top Movie Clip'ini açtı. Movie Clip'lerin daha farklı bir ikona sahip olduğunu görüyorsunuz. Bir çark var. Bu da Movie Clip'lerin hareket barındıran kütüphane elemanları olduğunu size daha kolay bir şekilde anlatabilmek için. Zıplayan top Movie Clip'in içerisinde top animasyonu yapacağız ve bu top animasyonunda topumuz belli bir karede yukarıya zıplayacak ve belli bir kare sonra aşağı düşecek. Bu işlemi yapabilmek için zaman çizelgemdeki katman 1 seçiliyken topu geliyorum, sahneye bırakıyorum. Şu anda bırakmış olduğum sahne, dikkat ederseniz, zıplayan top Movie Clip'inin sahnesidir. Ana filmin sahnesi değildir. Animasyonumu yapmak istiyorum. Animasyonumu yaparken animasyonumun 40 kare uzunluğunda olmasını istiyorum. Dolayısıyla animasyonumu 40. kareye kadar insert frame ile uzattım. Animasyonumu Motion Tween ile yapmak istiyorum. Classic Tween de kullanabilirsiniz isterseniz. Create Motion Tween diyerek animasyonu yapıyorum. Ve 20. karede bu topun yüksek bir alanda olmasını sağlıyorum. Animasyonumu gözlemlediğiniz zaman 1. karede top yerde, 20. karede top gökte ve tekrar 40. karede 1. karedeki konuma gelmesini istiyorum ve aynı konuma bırakıyorum.
Şimdi zıplayan top filminin ana sahneye bırakalım ve filmi test ettiğimiz zaman nasıl davrandığını gözlemleyelim. Zıplayan top movie klibini filmimin ana sahnesine bırakıyorum. Şu anda katman 1, bir kare uzunluğunda. Normalde teorik olarak düşünebilirsiniz. Bu filmde animasyon olmayacak çünkü bu filmin kare uzunluğu toplam bir kare. Evet, böyle düşünmesi normal ancak birinci karede bir movie klibim var ve bu movie klibin içerisinde de 40 karelik bir animasyon var. Dolayısıyla filmimi test ettiğim zaman topun göğe doğru zıplayıp daha sonra yere doğru düşeceğini göreceğiz. Deneme yapmak için kontrolden test movie diyorum ve topun zıpladığını görebiliyorum. Oluşturmuş olduğumuz bu movie clip kütüphane elemanı diğer kütüphane elemanları gibi. Dolayısıyla bu kütüphane elemanını sahnede farklı bir animasyona da maruz bırakabilirim. Dolayısıyla sahnede birinci karede topu sola koydum. Topun 80. karede sağ tarafta olmasını istiyorum. O yüzden sağ 80. kareye kadar uzatıyorum timeline'ımı. Aradaki herhangi bir kareyi seçiyorum. Sağ fareyle açılan menüden Create Motion Tween diyorum ve hareket animasyonu sağlıyorum. Ve 40. kareyi, 80. kareyi seçip cismin 80. karede sağ tarafta olmasını tercih ediyorum. Şimdi animasyonumuz birinci kareden 80. kareye kadar soldan sağa doğru hareket eden bir kütüphane elemanı içeriyor. Ancak kullanılan kütüphane elemanı kütüphanemizdeki zıplayan top kütüphane elemanı. Bu bir movie clip. Bu movie clip de kendi içerisinde bir animasyona sahip. Dolayısıyla animasyonu test ettiğimiz zaman sağdan sola doğru zıplayarak hareket eden bir film göreceğiz. İç içe animasyon tekniği Flash projelerinde oldukça başvurulan bir animasyon tekniğidir.